üç. Selamünaleyküm arkadaşlar. Lucifer Informatique kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni sistemimi toplayacağım. A M beşe geçiyorum. R O G Strix B altı yüz elli e, Gaming Wi-Fi arkadaşlar. Yeni anakartım. E, eski S S D'lerim iki terabayt var. İşlemcimiz yedi bin altı yüz X arkadaşlar. otuz iki gigabayt D D R beş arkadaşlar. Bunu da taktığımda gösteririm arkadaşlar. A M beşin soketini değiştiriyoruz arkadaşlar. Onu değiştireceğiz. Burada beş yüz gigabayt S S D, bir terabayt S S D, M ikiler tabi, bir terabayt Samsung, iki terabayt Crucial. Bunları da sisteme takacağız arkadaşlar. Vidalar var. SATA kartı arkadaşlar. Sistemde burada hesapladığıma göre iki, üç, dört, dört terabayt, dört beş yüz, dört beş yüz, iki burada, dokuz da kasada arkadaşlar. Anakartı açıyoruz arkadaşlar. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Wi-Fi'si var. Efsane bir anakart. Tabi anakartı çıkartmadan önce kasayı dökün, dokunun arkadaşlar. O statiği çıkartmayı, yani kaldırmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel bir anakart arkadaşlar. İşte anakart arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor arkadaşlar. Şimdi ben M ikileri takacağım arkadaşlar. Taktığımda görüşürüz. Yok. Şimdi arkadaşlar M ikileri takıyoruz arkadaşlar. iki terabayt. Hop. iki terabayt taktım arkadaşlar. Şimdi bir terabayt Samsung'u takıyorum arkadaşlar. bir terabayt Samsung'u takıyorum arkadaşlar. Hop. Samsung'u da taktık. iki terabaytı da taktık. Şimdi bu üstünde pasif bir soğutma var. Biz bunun soğutucusunu kullanacağız arkadaşlar. Ondan bu pasif soğutmayı kaldırmalıyız. Onu da buraya takalım.
Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün S S D'leri taktım. Şimdi geri soğutmaları takmak geldi. Şimdi bir tanesini göstereceğiz. Sonra videoyu kesip diğerlerini takacağız. Şu filmi kaldırıyoruz arkadaşlar. Tırnaklarınız olsa daha kolay oluyor arkadaşlar. Filmi kaldırdığınız gördüğünüz gibi. Şunu kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben tavsiye etmiyorum. Çünkü bu zaten özel bir soğutması var üstünde. Üstüne de biz bunu koyacağız. Şu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Tutmuş. Şunu şöyle şuraya koyduk mu? Şu şöyle oldu. Ben elektrikli tornavida kullanıyorum arkadaşlar. Daha hızlı oluyor. Koyduk, hop. Bir köşeye vidaladık. Diğer köşeye vidaladık. İşte arkadaşlar bir terabayt M ikiyi taktık. Diğerleri taktığımda görüşürüz. Şimdi arkadaşlar en önemli parça işlemciyi takacağız. A M beş işlemcilerini bildiğiniz gibi işlemcilerde artık pinler işlemcide değil anakartta. Şimdi çok dikkat edeceğim. Şunu çıkartıyoruz arkadaşlar. Burada işlemciyi çıkartıyoruz arkadaşlar. İşlemcimiz gördüğünüz gibi burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işlemciyi taktım. Ama ben size ne demiştim? Şimdi soketi modifiye edeceğiz. Burayı temizleyip A M beşin o özel soketini çıkartıp bunu takacağız arkadaşlar. Bunun anlamı şu köşedeki gördüğünüz elleri kapatıyoruz. Termal macun oralara gitmesin diye. Günümüzde metal likit koy-, koyabilirsiniz. Metal likit koyduğunuzda metal likit şu köşelere geldiğinde kısa devre olup işlemcinizi ya da anakartınızı yakabilir. Koymayacağım ben şimdilik ama gelecekte custom yani Ryzen e, yedi bin sekiz yüz üç D'ye geçsem ya da Ryzen dokuz A M beşlere geçsem custom sıvı soğutucu yapsam kasamda yapabilirim. Ben bu kasamı da çok seviyorum ama yapsam buraya metal likit gelmesini istemem. Ondan ben burayı temizleyip şu plaketi koyuyorum. Oraya koymayı da görüşürüz.
Şimdi işlemciyi temizleyeceğiz arkadaşlar. İşlemciyi temizlediğimizde ıslak mendil kullanabilirsiniz. Yani elinizde sıkıp kullanabilirsiniz. Ee, ayak izi propolik alkol da kullanabilirsiniz. Aseton, white spirit. Ama her yani maddeye dikkat edin, kullanabilirsiniz. Ben bunun için en çok sevdiğim marka, yani sponsorum değil ama sponsorum olmasını çok isterim. Noctua'yı kullanıyorum arkadaşlar. Ben bu markayı çok seviyorum. Bunun özel ıslak mendilleri var bunun için. Onu kullanıyorum. Çok güzel temizliyor. Çok iyi bir ürün. Ama tek sıkıntısı benim, ben size söyleyeyim. Ben yani burnum çok hassas. Çok alkol kokuyor. Saf alkol kokuyor. Ondan yani alkollü bir şey. Çıkartıyoruz arkadaşlar. Hop alıyoruz. Islak mendil işte bildiğiniz gibi. Böyle hop burayı siliyoruz. Köşeleri falan her yeri. Bunu sonra buraya koyduğunuz sıvı soğutucuyu da sileceğim. Ondan aldık. Şimdi buradaki tornavidayı alıyoruz arkadaşlar. İçinde vidalar var. Biz vida istemiyoruz. Biz bunu istiyoruz. Hop. Sonra şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş Bismillah diyerek soketi çıkartıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar soketi çıkarttık. Yerine bunu takıyoruz. Hop. Bunu da AliExpress'ten aldım arkadaşlar. Şunu şöyle alıyoruz arkadaşlar. İşlemci burada. Hop. Taktık böyle. İşte. Ala. Şundan verilen vidaları var arkadaşlar. Hop, vidaları takıyoruz. Hop, hop, hop. Şunu şöyle alıyoruz arkadaşlar. Çok sıkmayın ilk başlarda. Üçgen üçgen yavaş yavaş sıkın.
Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar taktık. Anakartını yani çok ağır oldu ama taktık. Gördüğünüz gibi vidalar bu yerlerine geldi. Anakart böyle pırıl pırıl oldu. Bunun amacı artık buraya termal macun yanlarına gelemez. Ben yüzde yüz size tavsiye ederim böyle bir şeyi. Intel'ler için, L G A bin yedi yüzler için de yapmışlar. Yani bunu Amazon'dan alsanız yirmi, yirmi euro falan, on dokuz yirmi euro falan. AliExpress'te aldım ben bunu yedi euro falan. Yani bu kadar sıfır sistem topluyoruz. Yani bir yedi eurodan da kaçmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar RAM'lere geldik. RAM'lerimiz D D R beş, beş bin altı yüz megahertz C L otuz altı. Daha düşük C L'ler bulursanız yüzde yüz tavsiye ederim. Megahertz. Ben bu RAM'leri e, test ettim. Açık kutu. İkinci el aldım arkadaşlar. A, o iki bin beş yüz euroluk topladığım sistemdeki arkadaşı almıştım. O altı bin megahertz'e geçti. RAM'lerini bunları da bana sattı. İyi bir fiyata arkadaş olduk diye de anlaştık. Çok güzel RAM'ler arkadaşlar. R G B'li. RAM'leri iki tane aldım tabi arkadaşlar. Şimdi bunu böyle koyuyoruz arkadaşlar. Şunu şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Biraz zor giriyor ama giriyor. Yok böyle. Böyleymiş. Doğru böyle. Bu yeni sistemlerde nefret ettiğim şey bu çıkmıyor arkadaşlar. Bunu şey yapmalısınız. Ray gibi kıydırmalısınız. İşte arkadaşlar D D R beşimizi taktık. Gerisini takıyoruz. Aynı mantık. Hop.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar RAM'lerimi de taktım. Şimdi arkadaşlar anakartımı kasama toplayacağım. Ben bu kasayı çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar her sistem topladığınızda kasaya takmadan önce anakartı küçük bir şey kontrol edin. Kameramı söyleyeyim yaklaştırsın. Şimdi arkadaşlar şuraya yazıyor. Bilmiyorum görünebiliyor mu ki? Şuraya. Bak buraya, buraya diyor A T X takmak isterseniz A'lara bakın. Bu Ü. Yani bu Ü mikro A T X'ler için. Gördüğünüz gibi i'ler de I T X için. O mikro A T X'lerden daha küçük anakartlar için. Ben A T X takacağıma göre bu A T X çünkü arkadaşlar bütün A'lara takmalıyım. Bütün A'lara takmalıyım. Yani Ü'lerden çıkartmalıyım. Bunun için bir kasa aldığınızda kasanızın içinden böyle bir şey çıkıyor. Kontrolleri çıkartmak için vida gerek. Bir de ben böyle bir kutu almıştım. Size gösterebilirsem. Çok ağır bir şey. Vida dolu işte. Burada işte şunları kullanacağız. Ben bunları siyahlarını bulmaya çalışacağım. Şu küçük kontrolü. Şimdi çıkartamam. Çıkarttığımda göstereceğim. Şimdi bunları çıkartmak için çok kolay bir şey. Şuraya şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Şunu şöyle koyduk mu korkmayın. Hop çıktı arkadaşlar. Hop köşeye koyuyoruz. Şu bak üf. Ben bir eller çekiyorum, bir eller arkadaşım çekiyor. Çıkartmış. Bunları çıkarttı. Şunları alıp şuraya koyacağız arkadaşlar. Şuraya koyacağız. A, A, A. Şu koymak için de çok basit bir şey arkadaşlar. Biz bunu bitirdiğimizde görüşürüz. Hop. Koyuyorsun şöyle. Hop. Şimdi zor olacak bir anda film. Böyle yapıyoruz. Hop. Bunu böyle sıkıyoruz arkadaşlar.
Sıktığımızda hop. Öyle. A geldi arkadaşlar. Biz şimdi videoyu kameraman söyleyeceğim, keseceğiz. Anakartı taktığımızda, vidaları hepsini yaptığımızda sonra görüşürüz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün ağları taktık. A, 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 A. Çok basit bir şey söyleyeceğim. Anakartınız A T X ise üç yukarı, üç ortada, üç aşağıda. Şimdi anakartımı alıyorum. Çok ağır bir şey ya. Hop, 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 hop. E bir de bu film var. Bunu kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Ben kaldırmayacağım. Çünkü ben böyleyim. Filmleri kaldırmayı istemiyorum. Ama kaldırmak isteyenler kaldırsın. Bu sistem her isteyene nasip olur inşallah. Çünkü ben çalışarak aldım arkadaşlar. Yani söyleyeyim bunu ilk başlarda. Havamı atmak için de demiyorum. Yes. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam arkaya oturdu. Bu zaten bu anakartlarda arka plaket arka, anakartın ana arkasında. Gördüğünüz gibi delikleri. üç burada. üç burada. üç ortada. üç yukarıda. Şimdi ben bunu nasıl yapıyorum size söyleyeyim. Elektrikli tornavidamı alıyorum. Bu daha hızlı gidiyor. Çünkü bazı anakartlarda veya A T X anakartlarda ya da e, Threadripper'ler için büyük anakartlarda ya da Big Xeon'lar için iki ana, e, işlemci olan anakartlarda çok vida var. Ben o sistemleri topladığımda hep böyle bir saniyede atmaya çalışıyorum. Şimdi vidayı göstereyim arkadaşlar size. Hemen buradan aldım. Şu vidayı kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben fokus yapabilir miyim bilmiyorum ama yani gerçekten küçük şeyler çekmek çok zor. Yes, fokus oldu. Şu vidalar arkadaşlar böyle bombeli olacak. Şunu alıyoruz arkadaşlar. Bu vidada göstereyim, sonra kesip bütün vidaları yaptığımızda da göstereceğiz. Ama bu vidayı kes yaptığımızda sonra keseceğiz. Çünkü o kadar vida böyle arkadaşlar. Bu vidada girmiyor. Gördüğünüz gibi girdi. Hep böyle. Bunlarda sıkıntı arkadaki perçin olabilir. Yalama olmuş olabilir. Şimdi ben bunları taktığımda görüşürüz. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar anakartımızı taktık. M ikileri taktık. İşlemciyi taktık. RAM'leri taktık. Arkaya gösterebilir misiniz? Arka plaket zaten anakartta. Güzel oldu. Şimdi sıvı soğutucuyu takacağız arkadaşlar.
Ee, bu benim sıvı soğutucum arkadaşlar. Kullandığım termal macun var hele üzerinde. Gördüğünüz gibi Noctua kalitesini, hele ıslak yani. Bez hele ıslak, kurumadı. Yeni bir bez israf etmeye gerek yok. Bunu böyle siliyoruz. Hop. Hemen hop bezi açıyoruz. Islak mendil gibi. Hop, hop. Gördüğünüz gibi temizledim. Bunu daha iyi temizleriz sonra. Şimdi bunu böyle alıyoruz. Şöyle koyduk mu? Ben bu fanları yenini değiştireceğim. Arkadaki fanlarla. Hop, şimdi yapmak için şunları çıkartıp diğer tarafa taktığımda görüşürüz. Şimdi arkadaşlar ben bu fanları niye böyle koydum? Hem radyatörü soğutsun, hem bunlar R G B. Arkadaki fanlar R G B değil. Hem görünüşte de güzel olsun. Hop. Şöyle vidalar var arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Şurayı koyuyoruz arkadaşlar. Şurayı koyduğumuzda hop, şurayı arka tarafa getirdiğimizde delik deliğe geliyor. Takılıyor arkadaşlar. Bu takıldı arkadaşlar. Şimdi geri taktığımızda bunları buraya arkaya getirdiğimizde görüşürüz. Şimdi arkadaşlar sıvı soğutucumuzu takacağız. Sıvı soğutucum burada. Bunu tüpleri altta gelin yapın. Çünkü yukarıya da takabilirsiniz ama e, radyatörünüzün yani sıvı soğutucunuzun ömrünü kısarsınız. Çünkü buraya yaptığınızda hava boncukları, hani hava e, topları mı boncukları, Türkçe nasıl diyoruz bilmiyorum ama bu pompaya geliyor, pompanızı zarar verebiliyor. Şimdi bunu alttan daha yapın, daha tavsiyeli. <laughs> İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi sıvı soğutucumu taktım. Şu kabloları takmak kaldı. Sonra güç kaynağını takacağız şimdi. Güç kaynağını aldım arkadaşlar.
yedi yüz watt. Şimdi ekran kartı yok bu sistemde. A P U kullanacağım birkaç ay. Çünkü ekran kartımı kuzenime verdim. Yani sattım, verdim, anlaştık işte. Ee, ben yeni bir ekran kartı alacağım. Onu söylemeyeyim şimdi ama güzel bir ekran kartı projem var. altı bin sekiz yüzüm vardı, onu da sattım. Yani sattım. Evet, yani sattım. Ee, ondan güzel bir ekran kartı gelecek buraya. Şimdi güç kaynağını takacağız arkadaşlar. Bu R G B güç kaynağı. Ama ben artık çok R G B olacağına göre şu R G B'yi koymayacağım. Şunu şöyle koyacağım. Evet. Şunu şunu takalım. Sonra görüşürüz. Geri merhaba arkadaşlar. Kablolama yapmaya başladık. Şimdi gel şöyle göstereyim. Kablolama yapmaya başlıyoruz. Allah. Yeşil kelepçelerim vardı. Yeşil kelepçeleri koydum. Ee, S S D'leri koydum. Ee, bir tanesini takamadım. Çünkü yani oraya takmaya uğraşabilirdim ama hiç uğraşmak da istemiyorum. Yani, yani doğru söyleyeyim. Ee, anakartta üç M iki var. Ee, M ikiler biliyorsunuz SATA girişlerini yiyebiliyor. Ondan bu çalışmaya da bilir. Ama ben bunu yine bir tane oradan bir SATA yapıp bunu kablodan takacağım. Deneyeceğim. Ee, gördü gördü görmedi. Geri çıkartmayı da hiç uğraşmam. Yani bir beş yüz gigabayt yani. İşte gördüğünüz gibi. Bitirmedik, daha kelepçeleme var. Ee, var. İşte öne görüyorsun. Öne o SATA kabloları görüyorsunuz. İşte gördüğünüz gibi altı tane SATA kablosu. <laughs> İşte. Ee, sonra birkaç e, kart falan takmak kaldı. B M iki kartı da takacağız. Yani daha işimiz var. U S B'ler, şunu da takmak isterim. U S B iki ama çok U S B yeri yok. Ama bunu da belki takmam, bilmiyorum arkadaşlar. İşte ilerlediğimizde sonra görüşürüz. İşte arkadaşlar bitirdim sistemimi. İşte şuraya da bir fan koyabilirdim ama burası R G B olduğu diye görünmesini istedim. Yani fan taksak orası görünmezdi. Güzel oldu. Ben kasamı seviyorum. İşte S S D'ler var. Yakında güzel bir ekran kartı da gelir. İşte bu, bu sonra Windows'u kurmak kaldı. Bu dağınık toplamak kaldı. Ee, işte arkadaki çıkışları gösterelim. Arkayı gösterelim.
İşte benim videolarımı seviyorsanız, bana destek çıkmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda like atmayı unutmayın. Sonra görüşürüz. Sizi seviyorum hepinizi.